Ben Baran Ataş, Glyde Games'in kurucu ortağı ve C E O'suyum. Ee, hem growth tarafına bakıyorum, marketing, performans marketing taraflarına, hem de klasik business taraflarını da hallediyorum ekiple. Glyde Games biraz daha sektör disruptive dediğimiz bir şekilde ortaya çıktı. Biz mobil oyunlardan alışılagelmiş olan hızlı oyun çıkarma yapısını bilgisayar oyunlarına entegre etmeye çalışan bir ekibiz. O, o telaşın içinde, hızlı çıkarma telaşının içinde Türkiye'de nasıl patladıysa zamanında aynı patlayışı bilgisayar oyun sektörüne de entegre etmeye çalışıyoruz. Bence bir startup olarak bizim her günümüz bir dönüm noktası. Klasik bir şey aklıma gelmiyor ama en çok öğrendiğimiz şey aldığımız her riskte kafamıza küçük bir böyle darbe yiyerek devam etmemiz oluyor. Bu şekilde daha çok öğrenerek daha da hızlı bir şekilde her gün devam ediyoruz. Bizim için en önemli şey muhtemelen o verimlilik dediğimiz efficiency tarafı. Ekipte herhangi bir risk alınacağında ikinci düşünceye genelde dönmüyoruz. Ee, kaybedeceksek birlikte kaybedelim, diğer yolda birlikte birlikte görelim. Bu şekilde devam edelim havasında gidiyoruz. O yüzden dönüm noktasından öte da daha çok yapımızın risk almaktan korkmamak, hızlı olmak ve yeteri kadar verimli olmak olduğunu söyleyebilirim. Aslında şirketin tanımı olan direkt olarak e, hızlı oyun, hızlı multiplayer oyunlar projeleriyle buluşuyoruz. Sosyal oyunlar üretiyoruz. Ee, ilk projemiz Kuluçka'ya girdiğimizde proje tanımımızda da yazdığımız ana projemiz ilk çıkardığımız oyunumuz Gas Station Manager adında bir oyundu. E, fakat daha genel bir projemiz var. O da hızlı bir şekilde mobil oyun gibi bilgisayar oyunları, sosyal bilgisayar oyunları çıkarmak oluyor. E, Kuluçka'da çalıştığımız projemiz de bu proje. Evet, sağladı. Kısa bir özet geçmem gerekirse ben muafiyetlerden öte Teknopark'ın avantajlarından en büyüğü bence hep söylediğim gibi buranın gelişmekte olan bir ülkeye benzemesi. Daha hala içeride çok çok fazla şirket yok. Ve Boğaziçi Teknopark onun, sizinle birlikte onların da büyüdüğünü çok kolay bir şekilde size hissettiriyor. Herhangi bir şekilde bir şeye ihtiyacınız varsa veya bir yerde sorunuz varsa karşı tarafın bu soruyla ilgileneceğini veya sorunla ilgileneceğini ve elinden geldiğince sizin kadar onun da öğrenmek istediğini hissediyorsunuz. Ee, bu şekilde aslında sadece birebir mentörlükten öte sadece bir mail chain'inde bile o mentörlük havasını, size destek havasını kolaylıkla hissedebildiğiniz bir ortamda kalıyorsunuz. Özellikle olduğumuz dönem çok çok hızlı değişen bir dönem. Ee, trend yakalamak bence hem daha kolay hem de daha zorlaştı. Çünkü durmadan değişen bir trend yapısı var fakat gerçekten doğru yerde giren bir insan e, başarıya, kolaylıkla demeyelim ama başarıya ulaşma ihtimalini arttırıyor. Gençlere söyleyeceğim şey bu dönemin bizim dönemimiz olduğu. Ee, gerçekten risk alma dönemi, normallikten çıkma, sıradanlıktan çıkma, e, o grinding dediğimiz sabah kalkıp hayalin için bütün gün çalışma dönemi. Üniversitenin ortasında olabilirsiniz. Üniversite yeni bitmiş, acaba ne yapacağım kariyerimde diyor olabilirsiniz. Veya belki daha önce bir şirket batırmışsınızdır, ikinci şirketinizdir ama yaşınız hala küçüktür. Ee, bence yapılabilecek tek şey geçmişe baktığında keşkeler değil de buradan bunu öğrendim ya da şu oldu, bu olduğu için muhtemelen bir sonraki girişimde şu şekilde devam etmeliyim dersleriyle Önüne bakmak. Arkanı sadece bir ders olarak ve önünde gideceğin engelleri nasıl aşacağının bibliografisi, bir dictionary'si olarak, sözlüğü olarak devam etmek olur. Ben dolandırdıkça dolandırdım, oldu bence.
Yo, gayet tatlıydı ya, değil mi?
<laughs>